Thapki? Bu da ne? Sen Dhruv'la neden burada dans ediyorsun?
Bihaan, biz biz aslında ya, yani biz yani de, demek istediğim
Harika. Bu Thapki'nin bana sürprizi olmalı. Öyle değil mi? Ama maske yüzünden senin kafan karıştı. Çünkü Dhruv'da da aynı maskeden vardı. Kafan karışmıştır. Tabii ondan.
Ben anlamıştım zaten. Thapki yenge beni buraya göndermeye çalışınca anlamıştım. Ama baksana, Thapki benim için burayı ne güzel süslemiş. Sorun değil. Maskeler bazen kafa karıştırabilir. Ama artık kafan karışmayacak Bayan Thapki Bihaan Pandey. Senin de maskeni çıkaralım. İşte oldu. Hadi Dhruv. Bu taraftan.
Tabii.
Bu akşam benim için hazırladığın bu özel sürprizin boşa gitmesine asla izin vermem. Yoksa partimiz yarım kalır Bayan Thapki Bihaan Pandey. Hadi, ne diyorsun? Maske.
Bu maske Thapki için.
Bu gerçekten harika. Siz ikiniz çok güzel dans ediyorsunuz. Bekleyin, bekleyin. En güzel çiftin fo- fotoğrafını çekelim, öyle değil mi? Bu gerçekten çok güzel. Karını tanıdın. Yani Şada'yı maskeye rağmen tanıdın. Üstelik Şada benim pembe maskemi almıştı. Ben de onunkini. Ve bu maske ona olmadığı halde yine de onu tanıdın. Güzel.
Tabii ki beni tanıyacak. Sonuçta beni seviyor.
Şada, gel kızım, sen benimle gel.
Evet babaanne. Tamam.
Sen ne sanıyordun ki? Sen Bihaan gibi giyinirsin de ben yapamaz mıyım? Zaten senden şüpheleniyordum. Yine delice bir şey yaparsın diyordum. İşte bu yüzden ben de Şada'yla aynı kıyafetleri giydim. Nasıl olmuşum? Kader yalnızca benim gibi dürüst ve samimi olan insanlara yardım eder. Bir de bugün buradaki partide ben yalnızca bir, bir, bir hanımla birlikte dans edeceğim. Ve Bihaan'ın seninle ilgili gerçekleri öğrenmesini sağlayacağım. Bekle de gör. Bihaan, üzerindeki kirlendi. O, onu çıkar da al bunu giy.
Bihaan? Bihaan, peder dışarı çıkamayacağını söyledi. Hayatın tehlikede olabilirmiş.
<laughs> Dhruv.
Bihaan, ne yapacaksan yarın yaparsın, tamam mı?
Tamam. Öyleyse bizim çocukları arayıp bu işleri yapmalarını söylerim.
Güzel.
Alo Guru. Ne diyeceğim? Bütün işleri senin yapman lazım. Ben çıkamıyorum.
Seni seviyorum Thapki.
Ne? E, tamam, sen halledersin. Tamam, sonra konuşuruz. Dhruv sana mesaj mı attı? Dhruv, Thapki'ye ne diye mesaj attın?
Ben aslında Thapki yeni açılan kıyafet mağazasının yerini sormuştu. Ben de Şada'ya sorup ona mesaj attım. Her neyse boş ver onu. Sen hemen aşağı gel. Ben de pedere yardım edeyim. Hı? Çabuk gel. Aa, e, Thapki, sen de gelsene.
Thapki.
Aa, Bihaan baksanıza, Peder Bey ikinizi de tören için aşağı çağırıyor. Hemen hazırlanın da aşağı gelin. Hadi.
Sen ne dersin? Bu işi yapabilecek mi? Sayayım mı? Beş, dört, üç, iki, bir.
Bihaan?
Bihaan!
Bihaan!
Bihaan?
Bihaan!
Bihaan!
Bihaan? Bihaan ne oldu oğlum sana?
Ah!
Yavaş ol Bihaan.
Anne ben, ben bir çiviye bastım.
Ah, bu da ne böyle? Ah, umarım çok kötü değildir oğlum.
Hayır anne, yalnızca çiviye basmamaya çalışırken ayağımı kaldırdım ve burktum.
Bihaan, yavaş basmaya çalış.
Aa!
Ah tamam, dikkat et.
Hey tamam tamam.
Ay.
Hayır.
Yavaş.
Ah, Bihaan. Bunu gördünüz mü? Baksanıza tören, tören bitmek üzereydi ama en son adımında yine bir şeyler oldu.
Aman tanrım yenge, öyleyse şimdi bu tören tamamlanamayacak, öyle mi?
Ha- hayır Thapki. Bu tören yarım kalmayacak. Bu töreni ben tamamlayacağım. Efendim, Bihaan'ın karısı olarak bu töreni ben tamamlayabilirim, öyle değil mi?
Tabii.
Thapki. Ama nasıl yapacaksın?
Sen benimle olacaksın. Destek olacaksın.
Sen benden uzaklaştıkça ben seni daha çok istiyorum Thapki. Özleminle dolu kalbim beni sana daha çok, daha çok yaklaştırıyor. Böyle yazıyor değil mi?
Sence de artık biraz abartmıyor musun?
Neden? Bihaan da sana mesajlar atıyor. Eğer bu mesajlarla kendimi ifade edebiliyorsam bunda ne sorun var ki? Bunu yapmak hakkım Thapki. Hem söylesene. Daha kaç tane mesaj sileceksin böyle? Çünkü ben bu mesajları göndermeye devam edeceğim. Aşk mesajları. Bu, bu giysi Bihaan'ın töreni içindi değil mi? Thapki, bu bir işe yaramaz. Çünkü bu törenin olmasına izin vermeyeceğim. Bihaan'ın doğum haritasını bozan kişi benim. Şimdi kaderindeki hiçbir şey seni ona götürmeyecek Thapki.
Sen bir insansın. Sen Tanrı'nın işine karışamazsın. Ve evet, bu tören Bihaan için yapılacak. Sen istemesen de yapılacak.
Her şey hazırlandı mı?
Evet efendim, lütfen oturun.
Tamam.
Ben hemen dönerim.
Tamam, teşekkür ederim.
Senin tahtalara sürdüğün yağın içine su da koymuştum Thapki. Islandıkları için yanmazlar da şimdi ve ateş olmadan bu törende yapılamaz.
Sanırım bu tahtalar ıslak. Ama ateş olmadan töreni tamamlayamayız.
Öyleyse ne yapalım? Zamanımız da daralıyor.
Size söylemedim mi? Bihaan'ın başında kara bulutlar dolaşıyor. Baksanıza, töreni bile yapamıyoruz.
Hayır anne. Bu tören kesinlikle yarım kalmayacak. Tam zamanında ve gerektiği gibi yapılacak. Bu töreni sorunsuz şekilde yapabilmek için fazladan malzeme hazırlamıştım. Efendim, yağ da getirdim.
Tamam kızım.
Buyurun, lütfen başlayın.
Sonunda tören sorunsuz tamamlandı ama yapılacak bir şey daha var. Bu belalardan kurtulmak için evin her tarafını suyla arındırmalısınız. Ve bu işi senin yapman gerek. Şimdi lütfen git ve hazırlan.
Tamam.